Çocuklar masumiyetin tanımıdır ve yetişkinlerin kötü olarak tanımladığı şeyleri uzaktan yakından alakalı herhangi bir şeyi yapabileceklerini hayal etmek bile zordur. Bir çocuğun kasıtlı olarak kötü niyetli bir şey yapabileceğini öne sürmek bile bazen tüyleri diken diken eder. Ama yeterince derine inersek çok farklı şeylerle karşılaşırız. Bu konunun en kötü şöhretli örneklerinden biri Mary Bell adında 10 yaşındaki bir kız çocuğudur. 60'lı yıllarda Mary, iki çocuğu iki farklı olayda boğarak öldürdü. Ve eğer burada bir yanlış anlaşılma olup olmadığını merak ediyorsanız, hayır, burada herhangi bir yanlış anlaşılma yok. İkinci kurbanı öldürdükten daha sonra Mary, kurbanın cesedini parçalamak için geri döndü. Her neyse, bu vakayı muhtemelen zaten biliyorsunuzdur. Bu yüzden bugün, binlerce kilometre uzakta olan bu bahsi geçen olaydan 10 yıllar sonra gerçekleşen daha ilginç bir hikaye hakkında konuşacağız. Nagasaki adını duydunuz mu? Trajediden başka bir şeyi tasvir etmek neredeyse imkansızdır. Ve maalesef bu hikaye tam da bu temaya uyumludur. Daha spesifik olarak bu hikaye bizi 2004 yazına, Nagasaki'deki Sasebo adında bir şehre götürüyor. Tarih, Haziran ayının birini gösteriyordu. Okuba İlköğretim Okulu 6. sınıf öğrencileri öğle yemeği molasına hazırlanıyordu. Küçük bir ayrıntı dışında hiçbir şey olağan dışı görünmüyordu. Sınıftan sorumlu öğretmen, iki kız öğrencinin ortalarda olmadığını fark etti. Ve bu durum tuhaf olsa da bu acil bir durum ya da endişe nedeni değildi. Fakat kimse hemen yan taraftaki boş bir sınıfta büyük bir trajedinin gerçekleşmek üzere olduğunu bilmiyordu. Tam da öğrencilere bir göz atacakken iki kayıp kızdan biri tekrar ortaya çıktı. Ama ortada oldukça yanlış giden bir şeyler vardı. Küçük kız kanla kaplıydı ve elinde de bir o kadar kanla kaplı bir maket bıçağı vardı. Öğretmen en kötüsünden, küçük kızın maket bıçağı ile kendisini bu hale getirmiş olmasından korkuyordu. Ama tam o sırada küçük kız kimsenin öngöremeyeceği bir şey söyledi. Bu benim kanım değil.
Küçük kız daha sonra koridoru işaret etti ve ne olduğu o zaman netleşti. Diğer kayıp kız, 12 yaşındaki Satomi Mitari, boynunda yaklaşık 10 santimlik derin bir yarayla birlikte kollarında ve ellerinde birkaç başka kesikle kendi kanında yüzüstü halde bulundu. Bu noktada okul personeli panik içindeydi. Ancak ne yazık ki genç kızın hayatını kurtarmak için kendilerinin veya sağlık görevlilerinin yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Satomi tam orada, kendi okulunun zemininde, kan kaybından ölmüştü. Bu arada artık yasal sebeplerden ötürü cinayeti işleyen kıza birinci kız olarak hitap edeceğim. Birinci kız hıçkıra hıçkıra ağlayarak Satomi'yi başka sınıfa çekmeye çalıştığını itiraf etti. Ona sadece bir dakikalığına sınıfa gelir misin demesi yeterli olmuştu. Satomi de sınıfa geçtiğinde oturmuş ve birinci kız o sırada perdeleri kapatmıştı. Sonra birinci kız Satomi'nin gözlerini kapatmış ve Satomi'nin boğazına maket bıçağını saplamıştı. Yaşanılanları daha rahatsız edici kılansa, birinci kızın bu olay yaşandıktan hemen sonra öğretmene haber vermemesidir. Onun yerine birinci kız 15 dakika kadar Satomi'nin boğazından akan kanı izlemiştir. Bu yaşananlar 11 yaşındaki bir kızın yapacağı düzeyde değildir. Öncesinden hesaplanmış ve kötü niyetli kimseler tarafından organize edildiği tahmin edilmektedir. Olayın içinde bulunan yetişkinler sersemlemiş ve kafaları karışmıştı. Öyle bir anda bu olayı anlamlandırmak onlar için imkansızdı. Olay anlamlandırılmaya çalışılırken bunun sadece basit bir kaza olduğu ve isteyerek yapılmadığı savunulmuştur. 11 yaşındaki kızın panik anında ne yapacağını bilememesinin normal olduğu varsayılmıştır. Ancak durum böyle değildi. Satomi ve birinci kızın son derece karışık bir geçmişi vardı ve internette aralarında bir tartışma yaşanmıştı. Satomi, birinci kız hakkında yorumlarda aşağılayıcı ve kötü şeyler söyleyen yorumlar yapmıştı. Bu durumda birinci kız cinayeti kendi kafasında tasarlamıştı ve bütün olasılıkları detaylıca düşünmüştü. Bu kızlar henüz 11-12 yaşlarında olsalar bile çocuklar arasındaki kavgalarda cinayet olmazdı. Panik halinde olan aileler bu olayı araştırmaya çalışsa bile son derece karmaşık ve anlaşılmaz sonuçlara ulaşmışlardı. Bu olay yaşanmadan önce birinci kız okulda sıradan ve mental olarak sağlıklı bir kız olarak tanınırdı. Duruşma sırasında kıza gelişimsel bozukluk teşhisi konuldu. Eğer teşhis doğruysa cinayet konusunda onu suçlamak geçersiz ve saygısız olacaktı.
2005 yılında Japon bir gazeteci olan Atsaka Kusanagi bu olayı konu alan bir kitap çıkardı ve konu hakkında olan videolardan ve diğer kaynaklardan yararlandığını bildirdi. Kusanagi aynı zamanda birinci kızın babasını kızını taciz etme gerekçesiyle suçladı. Sosyal medya birinci kızın babasına karşı ayaklandı. Babaysa bu iddiaları defalarca reddetti. İnsanlar bir konu net bir sonuca ulaşmayınca panik durumu yaşarlar. Rahatlamak için de herhangi bir şeyi günah keçisi ilan edebilirler. Bu olayda da birinci kızın hobileri bu olayın sebebi olarak görüldü. Kızın korku temalı şeyleri bağımlılık derecesinde sevdiği ortaya çıktı. Odasında Cevapsız Arama ve Halka gibi romanlar bulundu. Ayrıca kızın Battle Royale filmine karşı olan hayranlığı da ortaya çıktı. Filmin konusu bir sınıfın aralarından sadece bir kişi hayatta kalana kadar savaştırılmasıydı. Hunger Games'in 90'lardan önceki artı 18 derecelendirilmiş bir versiyonuna benzemektedir. Asıl tepki toplayan başka bir bulguysa, kızın Mayıs ayında Battle Royale filmi hakkında bir fanfiction yayınlamasıydı. Bununla beraber kızın bilgisayar penceresinde açık kalan korku konulu bir kitap da Japon şehir efsanesi olan Kırmızı Oda'yı anımsatmaktaydı. Kırmızı Oda efsanesinde kurbanın karşısına bir pop-up reklam penceresi açılır ve tatlı bir ses, "Kırmızı Odayı sevdin mi?" diye sorar. Bunun ardındansa kişi lanetlenir ve öldürülür. Kanıyla da odası kırmızıya boyanır. Ancak bu sadece bir creepypasta hikayesidir. Kızın korku fanı olmasının anlaşılması üzerine böyle işlere karışabileceği ihtimali de kafalarda yer etmiştir. Ayrıca yaşanan bu olayın bölgedeki ilk olay olmadığı da ortaya çıkmıştır. Bu bölgenin yakınlarında yaklaşık bir yıl önce 12 yaşındaki bir oğlan çocuğu küçük bir çocuğu kaçırmış ve ona tecavüz etmiş, ardındansa onu öldürmüştür. Bu olay üzerine Japonya 2001 yılında hapse girme yaşını 16'dan 14'e indirgemiştir. Bu olaydan birkaç sene önce 1997 yılında 14 yaşında bir çocuk 10 yaşındaki bir çocuğu kaçırmış ve kafasını keserek öldürmüştür. Bu yaşanan olay şu anda Sasebo kıyımı olarak bilinmektedir ve kurulun yeniden toplanmasına sebep olmuştur. Kurulda hapse girme yaşının indirgenmesi yeniden konuşulmuş ancak hiçbir zaman hayata geçirilmemiştir. Cinayet işleyerek sınıf arkadaşını öldüren kıza hükümet tarafından birinci kız unvanı verilmiştir. Ayrıca katilin küçük olması kimliğinin asla açıklanmamasına sebep olmuştur. Ancak onun hikayesini konu alan bir televizyon kanalı yaptığı etkinlikleri gösterirken yanlışlıkla kimliğini açığa çıkartmış ve sansürlemeyi ihmal etmiştir. Olay internet ortamına yayılınca kıza hükümet tarafından yeni bir takma ad verilmiştir.
İnternete sızdırılmış bazı okulda çekilmiş sınıf fotoğraflarında birinci kızı ve Satomi'yi öne çıkartmaktadır. Fotoğrafta bulunan başka bir detaysa birinci kızın Amerika'daki Nevada Üniversitesi'ni temsil eden bir süveter giydiğidir. Kızın Nevada veya Nevada Üniversitesi ile ilgili bir bağlantısı bulunmamasına rağmen bazı internet kullanıcıları tarafından kızın bir parçası haline getirilmiştir. Nevada ismi, süveterindeki Nevada Üniversitesi'nden gelirken, Tan ismi ise Chan ünvanının farklı bir şekilde söylenişinden gelmektedir. Yakın bir zaman önce Nevada Tan bir meme haline gelmiştir. Yani internette bir mizah. Eski Türkçe adıyla Caps. Birçok cosplay'i ve fanartı yapılmıştır. Hepsinin ana konusuysa Japonya'daki yaşananlara dayanarak küçük kızın kötü şeyler yapmasıydı. Hatta bu yüzden Nevada Üniversitesi bu olaydan sonra süveter satışını olayın yayılmaması için durdurmak zorunda kalmıştır. Çünkü birçok insan bu süveterlerden almaya başlamış ve süveterler Nevada Üniversitesi'nin en çok satan ürünü haline gelmiştir. Nevada Tansa dünya çapında en tatlı katil unvanına sahip olmuştur. Ancak temelde neyin tam olarak doğru veya yanlış olduğu bilinmemektedir. Yani siz bu olayın internet tarafından çıkarılmış bir kurgu olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu da bir gerçektir ki internet kullanıcıları bu olayı gerçeklikten uzaklaştırmıştır. Cinayetin izleri de zamanla okuldan kaybolsa bile okul hala katillerin bulunduğu kampüs olarak bilinmektedir. Okul, Satomi'nin cenaze törenini bir gelenek olarak hayata şükretme töreni şeklinde düzenledi. Bu törende öğretmenler tarafından öğrencilere hayata değer vermek ve insanlara karşı iyi ve kibar davranmak öğretilmiştir. Bundan 10 yıl sonraysa başka bir çocuk cinayeti daha yaşandı. Bu sefer olay kampüsün dışındaydı ama yine de bir çocuk cinayetiydi. Bunun üzerine eski konular ülke çapında yeniden gündeme gelmiştir. Bu ve diğer olaylar gündeme tekrar geldiğinde ailelerin panikle başa çıkması gerektiği öğretilmiştir. Bu tür durumlarla başa çıkabilmek ve bu tür travmaları atlatabilmek için ilaç kullanılabilir. Ancak tamamen izlerini yok edebilecek güçte değildir. Ayrıca bu trajedinin dikkat çekiciliği bu kadar sarsıcı gerçek varken önlenemez. 2008 yılında Nevada-Tan topluma yeni bir isimle yeniden karışmıştır. Şu an ona ne olduğu bilinmese bile kimseyi incitmemesi umut edilmektedir.